Zaten herkes de lütfen Kur'an'ı okusun. En çok onu tavsiye ediyorum. Yani benim aslında bu programlardan en büyük isteğim balık tutup vermekten ziyade insanlara, hani Kur'an'da bu geçiyor falan. Hani ben burada bir şeyler anlatırken belki arada balık verirken ya balık tutun demek. Yani kendiniz okuduğunuzda bunlar zaten görecek.
Okuyun.
Hangi dilde anlıyorsanız Kur'an'ı o dilde okuyun. Özellikle anlamaya çalışarak okun. Çünkü Kur'an'ın sıfatları Kur'an'ın anlaşılmasını gerektiriyor. Mesela Kur'an'ın sıfatlarından biri geçen Furkan. Birçok çocuğa isim koyuyoruz ya. O ayırt edici demek. İşte Kur'an'da ayırt edici nedir? Doğruyla yanlışı, iyiyle kötüyü ayırt ediyor. Kur'an'ın mesela diğer bir sıfatı nur, ışık. Aslında o ışık olmasa biz Allah'la iletişim kuramayacağız hayatımızda. O ışık sayesinde bu kapkaranlık dünya bir yerde aydınlanıyor. Niye? Çünkü ölümün bir son olmadığını görüyoruz. İşte yakınlarımızı teker teker kaybediyoruz ya. Onlarla sonsuza dek ayrılmadığımızı, ahirette onlarla buluşma imkanı olduğunu görüyoruz. İşte o ölüm kapısını Kur'an aydınlatıyor. Yoksa ölüm ve sonrası kapkaranlık olur. İşte Kur'an'ın ışığıyla, nurla aydınlatıyor. Peki bunları nasıl öğreneceksiniz? Hocalar gelsin anlatsın, anlatsınlar. Ama kendimiz okuyacak bir zihniyet geliştirebilirsek, bu programları da hani bu balık tutmayı öğreten programlara çevirsek bence daha da faydalı olacaktır inşallah.
Birazcık.